İsmail Saymaz, Atatürkçü kaymakama C H P'den Türk bayrağı aldın mı diye sordular. Kaymakam Miraç Akbulut ilk görev yeri olan Ordu'nun Korgan ilçesine geldiği gün tesadüf bu ya, tarih otuz Ağustos iki bin yirmi bir'di. Yani Zafer Bayramı. Sabah kaymakamlık önündeki Atatürk anıtına koştu. Anıta çelenk bırakırken katılımın az olduğunu, törenin bir vazifeyi baştan savarcasına yapıldığını gördü. Çevresindekilere sordu. Kutlama komitesi program hazırlamış mıydı? Hayır, bir hazırlık yoktu. Doğrusu olacak iş değildi. Üstelik iki yıl önce ilçede Atatürk büstüne saldırı gerçekleştirilmişti. Kaymakam Miraç daire amirlerine önümüzdeki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın coşkusu daha yüksek ve katılımı daha çok olmalı dedi. Bu Kaymakam Miraç'ın ilk talimatıydı. yirmi dokuz Ekim'e yirmi gün kala kutlama hazırlıkları için komite kuruldu. Toplantıya Belediye Başkanı Tuncay Kiraz katılmadı. Etkinlikler planlandı. Buna göre eldeki büyük bayraklar caddedeki binalara asılacaktı. Halk kortej halinde yürüyecek, fener alayı yapılacak ve havai fişek atılacaktı. Cuma namazı saati hariç hoparlörden onuncu yıl, İzmir ve Vatan marşları çalınacaktı. Kaymakam Miraç, yörede kadına yönelik şiddetin yüksek olduğunu öğrenmişti. Farkındalık yaratmak ve kadınların Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için Atatürk'ün "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" sözünün yazılı olduğu güller dağıtmayı önerdi. Ayrıca resim sergisi yapılacaktı. Akşam klasik müzik eşliğinde sergi gezilecek, Cumhuriyet resepsiyonu düzenlenecekti. Kaymakam Miraç, ordunun tüm milletvekilleri için davette bulundu. Sadece C H P'li Mustafa Adıgüzel ve Demokrat Partili Cemal Enginyurt katılacağını bildirdi. Diğer milletvekilleri ise gelemeyeceklerini söyledi. Protokolde oturma düzeni hazırlandı. Kimseye ve hiçbir partiye ayrıcalık yapılmayacaktı. yirmi sekiz Ekim'de çelenk bırakma töreni yapıldı. Başkan Kiraz katılmadı. Kaymakam Miraç bir sonraki gün kutlama töreninin yapılacağı pazar yerini teftiş etti. Bir yetkili geçmişte törenlere milletvekillerinin gelmediğini belirterek bu ilk olacak, muhalif vekillerin gelmesinden ötürü endişeler var dedi. Protokolde kriz çıkabileceğini söyledi. Belli ki dedikodu kazanı tören başlamadan kaynatılmıştı. Kaymakam Miraç kendinden emindi, aldırmadı. Geçmişte Atatürk büstüne saldırıldığı için devriyelerin sıklaştırılmasını emretti. Gece konuşma metnini kaleme aldı. Metni ezberlemeye çalıştı. Yorgun düşmüştü, uykusuzdu. yirmi dokuz Ekim'de kaymakamlıkta kutlamaları kabul etti Kaymakam Miraç. İki milletvekili geldi. Hep birlikte tören alanına gidildi. Ardından Kaymakam Miraç kürsüye çıktı. Atatürk'ü ve Cumhuriyet'in kazanımlarını sahiplendi.
İlçede egemenlik kuran tarikat ve cemaatlere meydan okudu. Şöyle konuştu. Atatürk'ün deyimiyle Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır nazarıyla yaklaşıp her alanda gerçekleştirmiş olduğumuz inkılapları geliştirerek medeni, çağdaş ve gelişmiş bir millet olmanın gayreti içerisinde bulunmaya devam edeceğiz. Alkış tufanı koptu. Dakikalarca alkışlandı. Akşam on sekizde Fener Alayı için halk toplandı. Bir saatlik yürüyüşten sonra havai fişekler patlatıldı. Yürüyüş boyunca hoparlörden marşlar çalındı ve halk coşkuyla marşa katıldı. Mustafa Kemal'in askerleri sloganları atıldı. Yürüyüş biterken Kaymakam Miraç son kez onuncu yıl marşının çalınmasını istedi. Başkan Kiraz, ilçede cenazenin olduğunu, valinin aradığını, marş çalınmayacağını ve gösterinin bitmesi gerektiğini anlattı. Vaziyet anlaşılmıştı. Güller kadınlara dağıtıldı. Cumhuriyet resepsiyonu yapıldı. Kiraz katılmadı. Gece bitmeden Ankara'nın telefonları çaldı. Kaymakam Miraç'ın törenlere alkollü katıldığı, muhalif milletvekilleriyle pozlar verdiği, protokole AK Partililerin alınmadığı, cenaze varken marş çalındığı iletildi Ankara'ya. Şikayetin gereği jet hızıyla yerine getirildi. Kaymakam Miraç, törenden sonraki ilk iş günü olan bir Kasım'da açığa alındı. Ordu Valiliği kaynaklarından öğrendiğim kadarıyla müfettişler otuz altı kişiyi dinledi. on iki Kasım günü Kaymakam Miraç'ın ifadesi alındı. İlk soru şuydu: törende alkollü müydünüz? Değildi. Zaten C H P'li Adıgüzel ve Demokrat Partili Engin Yurt da bu iddiayı yalanladı. Koku aldığını iddia edenlerle yan yana bile gelmemişti. Resepsiyonda içki verilmemişti. İkinci soru şöyleydi: Milletvekillerini ne şekilde davet ettiniz? Ayrıcalık yapıldı mı? Yapılmadı. Kaymakam Miraç tüm milletvekillerine davetiye gönderildiğini kanıtlayan yanıtları içeren mesajları sundu. Üçüncü soru oldukça tuhaftı. Şöyle, komite toplantısında marşlar belediye hoparlöründen çalınmazsa minareden çaldırırım dediniz mi? Bu bir şakalaşmadan ibaretti. Belediye yetkilisi hoparlör ısınıyor demişti. Kaymakam Miraç da espriyle karşılık vermişti. O an bütün katılımcıların güldüğü bir espri birdenbire suç iddiasına dönüşmüştü. Dördüncü soru içler acısı. C H P ilçe başkanından Türk bayrağı aldınız mı? Evet almıştı. Almış ve asmıştı. Valilik kaynaklarından öğrendiğim kadarıyla Kaymakam Miraç on dokuz sayfalık savunma verdi. Dedi ki, Cumhuriyet Bayramı'nı en yüksek coşkuyla ve katılımla kutlamak, Atatürk ilke ve inkılaplarını, Cumhuriyet'in niteliklerini gözeterek hareket edip etkinlikler düzenlemek ve vatandaşımızda coşku hissiyatını artırmayı görevim bilerek bu bilinçle hareket ettim.
Suç mudur? Yahut kaymakamın suçu nedir? Cumhuriyet Bayramı'nı en yüksek coşku ve katılımla kutlamak, Atatürk'ün ilkeleri ve Cumhuriyet'in niteliklerini gözetip hareket etmek midir? Bu topraklar bin dokuz yüz altmış ikide Çeltik ağaları karşısında ırgatların safını tuttuğu için arkasından teneke çalınarak kovulan Kadirli Kaymakamı Mehmet Can'ı da tanıdı. Kaymakam Can, komünist diye sürüldükten on altı yıl sonra Adalet Bakanı oldu. Kaymakam Miraç'ı ihbar edenler tenekeden ibret alsın. Genç kaymakamın önümüzdeki ilk seçimden sonra orduya vali olarak dönmesi çok uzun zaman almayabilir. İsmail Saymaz.